Herkese merhabalar. Üniversitemis kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yaklaşık inanın 30-40 tane soru geldi. Şunlar gelmiyor tabii ki de soru olarak ama çok değişik şekiller geliyormuş. Moment nasıl hesaplanıyor? Arkadaşlar momentin mantığı basit. İstenilen noktaya dik uzaklık. İstenilen noktaya kuvvetin dik uzaklığı. Yani burada diyor ki bunu zaten biliyoruz. MO diyor. Dik uzaklığımız 1,5 metre 50. 50 çarpı 1,5 metreden 75 Newton. Yani 50 Newton çarpı 1,5 metre 75 Newton metre. Ne yönde? Saat yönünde. İçeri mi dışarı mı? Saat yönünde olduğu için şöyle sağ el yapıyoruz. İçeri. Veya tornavida yapıyoruz. Tornavida mantığı momentler videosunu izleyebilirsiniz. Tornavidayı saat yönünde çevirirsek içeri girer. İçeri. İçerinin sembolü neydi? İçerinin sembolü çarpıydı. Bunun da olayı ok atmalarda ok olarak düşünürsek bunu ok ne oluyordu? Şurada bir artı işareti, adını bilmiyorum. Burada da okun ucu oluyordu. Ok girdiğinde dışarıdan artı olarak görülüyor. Çıkarken de okun sadece ucunu görürüz gibi düşünebiliriz. Bu basit. Bu da basit. 7 kilonewton. Dik uzaklığımız ne? Bakalım. Dik uzaklık şuradan geldim. Dik uzaklığım benim 4 eksi 1 metre. 3 metre. O zaman 7 çarpı 3. 21. Bunlarda bir şey yok. Aslında hiçbirinde bir şey yok ama kafa karıştıran bazı şekiller var. Mesela bunun gibi absürt bir şekil. Günlük hayatta karşımıza gelir mi? Çok zor. Ama ödevlerde gördüm ben bunu. Ne yapmış? Burada 5 metre. 5 metre, 5 metre, 5 metre. Şuradan şu bölge 20 metre olsun. Şurada 3 kilonewtonsa 60 kilonewton metre. Birime de dikkat edin. Kilonewton metre. Ha tabii bu kadar vermiyordur buranın mesafesini. Ya zaten iki tane sayı varsa direkt çarparım, sonucu çıkarırım diye. Yani mantıklı. Şunu yapabilir. Mesela şöyle yapar. Hipotenüsü verir. Yatayı verir. Düşey ister. 1. Bence güzel bir yöntem. Aynısını burada da yapar. Verir. Düşey ister. Veya sadece düşeyleri verir. Düşeyleri sizin toplamanızı ister. Veya buranın düşeyini, buranın düşeyini, buranın düşeyini, buranın düşeyini verir. Çıkarmanız gerekir. Bunlar zaten geometri. Bu böyle görünce gözünüz korkmasın diye bu videoyu çekiyorum. Veya mesela şu Şunu devam ettirelim. Böyle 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 şekiller olsun. Buradan etki edelim. Moment değişir mi? Değişmez ki. Tanımımız aynı. O noktaya, yani belirli bir noktaya, belirlenmiş noktaya, işaretlenmiş noktaya kuvvetin etki ettiği dik etki ettiği mesafe. Bu yani. Burada dik etki ettiği mesafe 3 metre. Burada da 3 metre. Burada da 3 metre. Veya şurada bu 5 metre değil de 1 kilometre olsaydı değişir miydi moment? Değişmez ki. Diklikle bir alakası yok olayın orada. Böyle bir video çekmek istedim. Umarım yararlı olmuştur.